Alışverişin doğru adresi MCJ'den herkese merhaba. Ben Yasin Taze.
Ben Hande Günay.
Bugün size Piranha'nın navigasyonunu tanıtacağız ve stüdyoda bir konuğumuz var. Piranha Satış Müdürü Mustafa Serbest bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş.
Evet, tasarımıyla, teknolojisiyle hepinizin beğenisini kazanacak bir ürünü anlatacağız sizlere fiyatıyla. Çünkü MCJ'den size özel bir fiyatımız var. Ömür boyu güncellemek için tekrar ücret ödemeyeceğiniz Piranha Navigasyon sadece 149 lira.
Evet Yasin'cim, hemen tasarımından bahsetmek istiyorum. Ekran genişliği 13 santim navigasyonumuzun. Yani dolayısıyla caddeleri ve sokakları net bir şekilde görebiliriz. Üstelik haritamızı da öyle. Aynı zamanda trafikte giderken veya yolculuk esnasında bu ekran genişliği bizim hiçbir zaman dikkatimizi de dağıtmayacak.
Evet, onlarca teknik detayı var. Bunların hepsini dilerseniz Mustafa Bey bize anlatsın. Mustafa Bey, bahseder misiniz? Piranha nasıl cihaz?
Elbette. Cihazımızın 5 inç ekranı var. 128 MB DDR RAM'i mevcut. Bununla birlikte cihazımız 4 GB'tır. 16 GB'a kadar da artırılabilir hafızası var.
Evet Yasin'cim, aynı zamanda USB port özelliği var. USB port özelliği sayesinde dilediğiniz filmi veya müzikleri yükleyebilirsiniz. Yani yolculuk esnasında da bunlar sizin yanınızda olacak. Keyifli bir yolculuk süreceksiniz.
Evet, USB port özelliği var dedi Hande. Bunun dışında bir de kart girişimiz var. Hafıza kartı girişimiz var. Yan kısmından hemen gösterelim. Burada göreceğiniz micro SD kartımız, yani küçük bir hafıza kartı takabileceğimiz bir yuvamız var. Ve hemen yanında da micro USB girişimiz var. Bunlar sayesinde biz cihazımızı bir medya oynatıcı olarak kullanabiliyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Biz cihazımızla seyahatlerimizi daha keyifli hale getirmiş oluyoruz.
Evet Yasin'cim, ben doğa yürüyüşü yapmayı çok seviyorum. Biliyorsun sen de. Doğa yürüyüşü esnasında, yani sadece arabanızda değil, navigasyonunuzu doğa yürüyüşünüzde veya tatillerinizde de yanınızda götürebilirsiniz. Ben doğa yürüyüşü yaparken aynı zamanda yüklediğim filmleri ve müzikleri de izliyorum. Yani sosyalliğimden de hiçbir zaman vazgeçmiyorum.
Evet, dilerseniz yürürken kullanabilirsiniz ama aracınızda kullanırken çok önemli bir özelliği var. Bu özellik nedir? Siz trafikte trafiğin o çilesini çekmeden hareket edeceksiniz. Yani sizi trafikten kaçırmak gibi bir özelliği var. Bu özelliği sayesinde zamanınızdan tasarruf edeceksiniz. Nakitten tasarruf edeceksiniz. Başta söyledim. Nakitten zaten satın alırken tasarruf ediyorsunuz. Ne kadara? 149 liraya sahip oluyorsunuz bu ürüne ve tek bir sefer ödüyorsunuz. Ömrünüz boyunca tekrar ücret ödemeden bu cihazı rahatlıkla kullanıyorsunuz.
Evet, gerçekten navigasyonu izleyicilerimiz çok sevecek. Peki nasıl sahip olacaklar? Hemen onu söyleyelim. 444 5 625 numaralı telefonumuzu arayın. Siz MCJ izleyicilerine özel sadece 149 lira. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 149 lira. Üstelik 10 taksitle ayda 14 lira 90 kuruş ödeyerek toplamda 149 liraya sahip olabilirsiniz. Ya da al yazıp ürün kodunu 4625'e gönderin, biz sizi arayalım.
Evet, gerçek zamanlı trafik bilgisi veren ve sizi trafikten kaçırma özelliği olan bu 5 inç ekranlı navigasyon cihazına sadece 149 liraya sahip olacaksınız. İnternetinizden de satın almak isteyebilirsiniz. Bunun için www.mcj.com.tr adresini ziyaret edin. Piranha NoTraffic yani trafiksiz navigasyon aleti sizin olsun. Uzun seyahatlerinizde, tatillerinizde nerede olursanız olun, bilmediğiniz her yerde size en yakın önemli adreslerin yer bilgilerini sunar. Piranha M navigasyon aygıtını sesli yol tarifiyle hayatınızı kolaylaştırır ve size zaman kazandırır.
Sola dönün ve hemen sağa dönün. Hedefiniz solunuzda.
Piranha NoTraffic M navigasyon aygıtınıza gideceğiniz yerin adres bilgilerini girip rotanızdaki trafik bilgisi anında ekranınıza gelsin. Tüm trafik olaylarını size göstersin. Tek bir dokunuşla trafik olaylarından kaçın seçeneğini işaretleyin ve Piranha M navigasyon aygıtınız alternatif trafik bilgileriyle yeni trafiksiz rotanızı belirlesin. Dilerseniz arabayla, dilerseniz yaya seçenekleriyle tam zamanlı yeni trafiksiz rotanız sevdiklerinize kısa sürede ulaşmanızı sağlar. Siz de Piranha NoTraffic M navigasyon aygıtı edinin, ömür boyu harita güncelleme desteğiyle ve güvencesiyle kendinizi güvende hissedin. Piranha navigasyon aygıtıyla yolların rotasını çizin.
Alışverişin doğru adresi 444 5 625. Piranha navigasyon aygıtına MCJ'ye özel fiyat farkıyla sahip olabilirsiniz.
Piyasada 249 lira olan Piranha navigasyon aygıtı MCJ'de 179 değil, sadece 149 lira. Ayda 14 lira 90 kuruşa 10 taksitle.
Piranha navigasyon aygıtıyla trafikten kaçınarak yakıttan ve zamandan tasarruf edin.
Piranha navigasyon aygıtı, hız ve EDS kamerası, yaklaşan hız sınırı bilgisi, pusula yardımlı yön tayini, hız sınırı uyarısı.
Piranha navigasyon aygıtıyla ömür boyu harita güncellemeleriniz ücretsizdir.
Piranha navigasyon aygıtı aynı zamanda bir multimedya merkezidir. Filmlerinizi, müziklerinizi ve fotoğraflarınızı oynatır.
Piranha navigasyon aygıtı 4 GB dahili ve 16 GB micro SD kart desteğine sahiptir.